Kıymetli genç arkadaşım, çocukluk döneminin sonuna geldin. Artık 18 yaşında bir gençsin. Birçok şeyi yasalar önünde kendi başına yapabilme özgürlüğüne sahipsin. Bunlardan en önemlisi de geleceğin hakkında genel ve yerel seçimlerde oy kullanma hakkını elde etmiş olmandır. İnsanların hayatında ilkler çok önemli olduğu gibi ilk oy da tabii ki çok önemlidir ve değerlidir. Bahçelievler'deki siz gençler için gelecek odaklı projelerimizle sizlerin potansiyellerini en üst seviyede değerlendirmeyi hedefliyoruz. Unutma, sen tek başına herkesten daha kalabalık ve güçlüsün. Birlikte Bahçelievler'i yeniden ayağa kaldıralım. Ve bunları gerçekleştirmek için senin ilk oyuna talibim. Unutma, atacağın ilk oy, yani senin büyük demokrasi adımında bizimle birlikte olman, katkı vermen bizim için çok değerli. Unutma, güç sende, senin elinde. Sevgilerle.